Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, BDDK kararları pazartesi gününe de damgayı vurdu. Hala bu konuşuluyor. Tabii diğer taraftan da hazineden de yeni açıklamalar geldi. Yeni tedbirler devam edecek denildi. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Evet, BDDK ile başlayalım isterseniz. Yani diğer hala tartışmaları devam ediyor. İşte doları da etkiledi, borsayı da etkiledi, pek çok şeyi etkiledi. Şimdi şöyle yorumlar da geliyor. BDDK'nın bu kararıyla ithalat patlayacak, dış ticaret açığı artacak deniliyor. Şirketler bundan sonra ne yapacaklar deniliyor. Diğer taraftan sadece şirketleri ilgilendirmiyor, sokaktaki vatandaşı da ilgilendiren bir karar aslında şeklinde yorumlar var. Böyle sizin pencerenizden bakınca siz neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi Ebru Hanım, bu kararlar son derece hazırlıksız alınmış. Tebliğleri hafta sonunda devam etti, özellikle pazar günü, ama bir türlü içi tam dolduramadı, tam anlaşılamadı. Birçok bankada şu an kredi vermeyi durdurdu ceza yememek için. Şimdi ekonomi kilitlediler. Şimdi burada kritik nokta, enflasyonu düşürmeden kuru tutmak mümkün değil. Tamam? Enflasyonu düşürmeden, şu an enflasyon kuru tetikliyor. Kur enflasyonu tetiklemiyor. Bunu anlayamıyorlar hala. Enflasyon kuru tetikliyor. Şimdi şöyle bir şeye bakalım. Enflasyon peki düşer mi? Hedefimiz enflasyon düşürmek diyorlar. Enflasyon düşmez. Niye düşmez? Söyleyeyim. Şimdi siz 1 trilyon dolar TL'lik yaklaşık bir ek bütçe yaptınız. Yani bütçeyi neredeyse iki katına çıkardınız. %86 artırdınız, iki katına çıkardınız. Şimdi buna kaynak lazım. Bu kaynağı nereden bulacaksınız? Bir, dışarıdan borçlanmayla bulabilirsiniz. Uzun vadeli borçlanmayla. Şu an mümkün değil, bulunamıyor. Ne yapacaksınız? Kamu mallarına zam yaparak kaynak sağlayabilirsiniz. Kamu mallarına zam yaptığınız zaman zaten enflasyon körükleniyor. Para basabilirsiniz. Bu zaten parasal genişleme enflasyon demek. Karşılıksız para basma demek. Ceza yazabilirsiniz.
O da
Hepsini 1 trilyon lira TL'lik ceza <laughs> pek karşılanmaz. Peki başka nasıl? Özelleşme yapabilirsiniz. Peki özelleşmede bir kaynak var mı? O da yok. Peki nereden bulacaksınız parayı? Demek ki enflasyonu körükleyeceksiniz. Parasal genişlemeye devam edeceksiniz. Para basmaya devam edeceksiniz. İkisini beraber bir arada yapacaksınız. Bu enflasyon artacak demektir. Çünkü paranın değeri düşecek demek. Yani ne kadar bollaşırsa para o kadar değeri düşüyor. Dolayısıyla bütün bunlar sonucunda enflasyon artacak. Yani ekmeğe Ekim'de, Kasım'da 10 liraya çıkarsa şaşırmamak lazım. Bugün 5 lira. Maalesef enflasyon devam ediyor.
Evet, öngörüler uyumunda doğru, haklısın.
Şöyle bir şey daha var. Şimdi bugün spot elektrik piyasalarına baktım. Ekonominin en önemli girdilerinden biri elektrik. Cuma günü 2185 lira olan ortalama megawatt başına elektrik fiyatı şu an kaç para biliyor musunuz? 2746 lira 90 kuruş. Tüccar veya benzeri insanlar yaptı. Hayır. Şimdi tüm bunları topladığınız zaman ortada ciddi sıkıntı var. Enflasyonu düşürecek hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu ne yapacak? Bakın piyasada şimdi gıdaya yönelik bazı ithal mallar bulunamamaya başladı. Kıtlığı başladı. Fiyatları yükselmeye başladı. Şekere %60 zam geldi. Benzeri ürünlere bakliyatlara geldi. Tatlı gruplarına geldi. Una geldi. Bir sürü mala zam geldi. Şimdi bunlar enflasyonu patlatmayacak. Patlatacak. Fiyat artışları enflasyon demek zaten. Dolayısıyla bütün bunları topladığınız zaman BDDK'nın aldığı bu geçici kararlar pek işe yarayacak gibi durmuyor. En fazla 10-15 gün böyle sallantıda götürür. Ondan sonra da dolar yoluna devam eder. Sabah hızla belli satışlarla kendileri alış satış emri vererek 16'ya 16.09'a kadar 16.09'a kadar düşürdüler ama olmadı.
16-10'a kadar evet.
Piyasa tekrar yükseltti. Şimdi bunun orta vadede daha da büyük sakıncaları var. Bizim için orta vade yabancıların kısa vadesi daha büyük sıkıntılar var. Bir, üretim düşecek, istihdam düşmeye başladı. Ham madde girdileri maliyetleri artacağı için insanlar bunu tekrar borçlanmaya karşılamak zorunda kalacaklar. Firmalar daha fazla borçlanmak zorunda kalacak. Bunun maliyeti gelecek. Anlatabiliyor muyum? Ciddi maliyet gelecek burada.
Evet.
Asgari ücretten bir maliyet gelecek. Evet, enflasyon fırlayacak gidecek. Enflasyon fırlayıp gittiği zaman Türk lirasının burada kalması mümkün olur mu? Mümkün değil. Ne kadar döviz satabilirsin? Hadi buradan da topladın 10-15 milyar. Kur korumayla vesaire topladın 57-58 milyar. Ne oldu şimdi? Nereye geldi? Yine dolar 18'e geldi. 6 ay tutabildi. Hatta 4,5 ay tutabildi. Fırladı gitti. Bundan sonra da aynı olacak. Yani bunun ömrü daha da kısa. Geçtiler de tutmadı. Bir sürü de istisna getirdi şimdi bu uygulamaya 15 milyon TL ve TL üzerindeki döviz bulunduranlara. Bir sürü yeni istisnalara getirdi. Nasıl olacak şimdi? Dolayısıyla önümüzdeki dönemde Türk lirasını bu seviyeleri tutmak mümkün değil. Özellikle yaz sonuna doğru çok ciddi bir atak olması mümkün. Öyle görülüyor. Bizim de bakış açısı o şekilde. Dünyada da emtia fiyatları yükselecek. Şimdi Goldman Sachs bir açıklama yaptı. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından bir tanesi. Yani ilk üçlü olan bankalardan bir tanesi. Emtia fiyatları daha zirveyi görmedi dedi. Daha da devam edecek. Bu da ciddi sıkıntı. Dışarıdan baskı, enflasyonist baskı var. İçeriden enflasyonist baskı var. Demek ki biz hiperenflasyonda gidiyoruz. Bir taraftan da resesyon içinde yaşıyoruz. Resesyonda yaşarken, yani ekonomi daralırken nereden görürüz ekonomi daraldığı? Çok basit mantığıyla imalat sanayinin kapasite kullanım oranı düşmeye başladı.
Çünkü maliyetler şişmeye başladı. Maliyetler şişince imalat sanayi bunu karşılamayınca binde 4'lük bir düşüş oldu. Umarım devam etmez ama şu an devam edecek gibi duruyor. Bu tedbirler ithalatı yavaşlatacaktır. Yanlışlık şurada. Sanayi ara mallarını etkileyecek. Çünkü tüketim mallarının toplam ithalat payı %8,5. %92,5, 91,5 çok atamazsınız. O da imalat sanayi. İmalat sanayinde maliyetler artıp ithalat miktarları azalmaya başlayınca ne yapacak insanlar? Üretim düşmeye başlayacak. Üretim düşünce işsizlik körükler bu. Vergi alamazsınız. Döviz gelmez. Döviz gelimi azalır. Peki nasıl çevireceğim bu işi? Yani bence önümüzdeki dönemde özellikle Ekim-Kasım'da çok ciddi bir faiz artışına gitmek zorunda kalacaklar. Yani ciddi bir türbülansa soktular ekonomiyi. Maalesef Ekim-Kasım gibi faiz artışı, zorunlu faiz artışından kaçamayacaklar. Yani işte yeni açıklamalar yapacağız, yeni işte tedbirler alacağız. Ne yapacaksın? Sen makroekonomik olarak kendini toparlamadan, Ankara'yı disiplin etmeden, bütçeni disiplin etmeden hiçbir yere varamazsın. Mümkün değil. Yani dünyanın tek 102 ülke içerisinde tek akıllı biz değiliz. Bir tek iktisat var.
Evet.
Bu politikalar gerçekten ne ortodoks politika ne heterodoks politika, olmayan politika. Bu politika bunların ama şeyi ismi olmayan politika yok. Yani bir saat, 2 saatte her şey değişebiliyor.
Politik.
Tedbirler eksik çıkıyor, bilmem neler yanlış çıkıyor, bilmem ne yanlış çıkıyor, bir daha toparlama diyor, bir daha ek tedbirler. Ya bu kadar karar değişir mi ya bir ekonomide? O zaman niye hazırlıksız açıkladın sen bunu? Tebliğleri bilmem ne her şey hazırlansın, buna 2-3 ay hazırlarsın, piyasaya sürersin, piyasa nereye gittiğini bilir. Şimdi insanlar hala bankalar bile çözemiş gibi.
Evet.
Finansçılar hakikaten bu işi çok iyi bilirler. Bankalar çözememiş, finans dünyası çözememiş, ekonomi dünyası çözememiş. Şirketler nasıl çözecek bu işi? Hadi kalkın altından. Ha bir süre sonra bu şirketleri yurt dışına göçmeye zorlayacak.
Evet.
Herkes şirket tesislerini alacak götürecek. Dolayısıyla önümüzdeki günler maalesef çok sıkıntılı. Hiperenflasyon şu an için kaçınılmaz görünüyor. TÜİK'e göre bile hiperenflasyon kaçınılmaz görünüyor. Ekonomik küçülme devam edecek. Enflasyon çok ciddi anlamda büyüyecek gibi duruyor şu an.
Evet.
Maalesef.
Peki tedbirler dediniz. Hazineden de yeni açıklama geldi. Birbirini tamamlayıcı ve finansal istikrarın güçlendirilmesine yönelik tedbirler almaya devam edilecek ifadeleri kullanılıyor bu açıklamada.
Ya Ebru Hanımcığım istediği kadar tedbir alsın tutmuyor. Dikiş tutmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bu neye benziyor biliyorsunuz? Bir tane kumaş aldınız. Kumaşı biçmeden, ölçülere göre biçmeden ben elbise dikeceğim diyorsun. Dikemezsin. Bir kere kumaşı hazırlaman lazım. Hazırlaman lazım. Mümkün değil. Dikemezsiniz yani. Olmuyor. Olay bu. Dolayısıyla istediği kadar tedbir desinler. Bunlar hiçbir şey yaramıyor. Bunlar makro ihtiyati tedbir falan değil bir kere. Öyle diyorlar ama bunlar makro ihtiyati tedbiri, makro ihtiyati tedbirin içerisinde dünya kadar tasarruf tedbirleri vardır, başka uygulamalar vardır, uluslararası piyasalara yönelik başka teşvikler vardır. Şu an hiçbir şey yok. Maalesef hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu ekonomiyi gittikçe daha zora sokuyor. Yapılacak başka bir şey yok. Yani çarpıyorum, biliyorum, başka türlü çıkmıyor.
Matematikte çünkü 2 artı 2 her zaman 4. Makro ihtiyati tedbirleriniz zaman geniş bir tedbirler manzumesi hazırlarsın. Geniş bir tasarruf tedbirleri hazırlarsın. Devlet bir kere senden devletten başlar tasarruf. Mesela işte asgari ücrete %40 diyorsun. Emekliye %40 diyorsun. Sen bütçeni %3 artırdın. Bu paraları nereden karşılayacaksın? Para basarak ve enflasyonu artırarak karşılayacaksın. Başka yolu yok. Bana desin ki şuradan sağlayacağım. Hadi sağla o zaman. Yok. Vergi oranlarını da artırmıyorsun. Yapacak bir şey yok maalesef yani. Fakirlik.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Umarım bugünden daha iyi bir güne uyanırız.
Görüşmek.
Hoşça kalın.
İnşallah. Umarım. Hoşça kalın.